Gereksiz Oyuncular kanalından ben Eren, sizlerle bugün sezonda bir maç yapacağız. Başlayalım. Arkadaşlar bu videoya 5-10 like gelirse çok mutlu oluruz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdaki linklerde aşağıdaki kanallara da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Başla hadi. Başlıyor. Adam ne oluyor ya? Adam, ne oluyor ya? Bak adam oynamıyor galiba. Ve yendik arkadaşlar. Çok güzel bir yenme oldu. Bir oyun daha oynayacağız. Başlıyoruz. Rakip bulundu. Hayır, seçmeyeceğim ben hiçbir şey. Hadi adam 56 bininci. Şimdi başlayalım hemen. Adam olduğu yerde duruyor gençler. Şöyle bir gol atarım. Yenerim ben bu adam. Adam olduğu yerde duruyor. Aa! Al. Oy. Adam böyle yaparak yenilecek. Bu da 3-1. Adam ilerlemeye başladı. Yine gol. Yine gol. Yine gol. Yine gol. Adam mal. Oynadığı bütün adamlar mal çıktı şu ana kadar. Durdurayım şu topu. Bir fake, şöyle bir gol diyecektim de 4-4 yaptı. Adam olduğu yerden bana sayı atıyor. Heh. Bir gol. <laughs> Çok güzel bir gol oldu bir. Dünya için küçük, benim için büyük bir adım. İşte gol, anladım. Dünya için büyük, benim için bir küçük adım. Adam böyle yenmeyi düşünüyor. Bir yenilecek hala hareket etmiyor ya. Nasıl bir kafadır ya. Heh. Sen ilerle.
Neyin kafası oğlum bu? Neyin kafası? Yine yendik. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Limited olan size bir promosyon kodu göstereyim mi? Ama limited oldu. Çok zekiyim. Limit olan bir promosyon kodu. Bakın arkadaşlar. Ve limited oldu yazıyor. Bakın limited oldu. Böyle bir promosyon kodu yok veya limited kullanım limited olmuş. Kullanım limited oldu. Çok zekiyim değil mi? Kullanım. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Arkadaşlar lütfen 5 like atmayı unutmayın. Sadece 5 like. Çok istemiyorum. Sadece 5 like. 5 5. Çok değil 5. Kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki açıklamadaki kanallara da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.